Hepinize merhaba arkadaşlar. Çekiliş hakkında bir şeyler diyeceğim. E, aslında otuz Ocak'ta yapacaktık ama e, yoğun talep üzerine onu yirmi altı Ocak, yani yarın erteledik. E, yarın kitap çekilişi olacak. Instagram sayfamızda e, çekilişimizi yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi kitaplarımız. Evet arkadaşlar, yarın saat dörtte Instagram adresimizde yapacağız çekilişimizi. Ee, görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, e, hala şansınız var. Hemen yorumlara gidip yorumlara kod yazın ve su, su iki su taraflardaki e, abone kısmına tıklayın. Instagram adresimizde yapıyoruz dörtte yarın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.